Merhaba canım, Yay burcu hoş geldin. Nasılsın, iyisin? Nisan ayı bakımı yapıyorum canım. Hazırsan başlayacağız. Evet, bir bakalım dışında ne var? Bir el işareti gibi gördüm ben onu size. Bir dur. Belki biraz sakinleşip yavaşlamalısın. Yavaşla. Sakin. Yani belki bir şeyler için hareketlendin, hızlandın. Ya da bir şeyden hızlı, kesin çözümler, hızlı şeyler bekliyorsun. Yavaşla canım. Hayatın akışına bir kendini kaptır. Yani bir de acele işe şeytan karışır derler. Dikkatli olmanda fayda var. Yavaş gitmende fayda var. Kalbi yormaz, keseni yormaz. Yavaş git. Bir dur. Bir dur. Evet. Sana buradan bir dur ihtarı geldi. Peki bakıyoruz. Sevimli bir hayvan görüntüsünde bir bulut gibi de hafifle, sakinleş ve dinginleş. Şimdi gördüğümüz kadarıyla bir ilişkiniz bir ortada yarım kalmış olabilir. Yani şimdi var olan aşk ilişkinizse böyle olanaksız hırslar, idealler, planlar uğruna terk edilmiş olabilir bu ilişki. Aman kolum kaydı canım. Şey yani sen e, den tarafı olmayabilir. Karşı taraf böyle bir tutum, tavır sergiliyor olabilir. E sen de oluruna bırakmışsın. Bir ağaç düşün. Ağacın bütün dalları kuş dolu. Haber. Dostlarınızla, sevdiklerinizle beraber olmak ve hayatın size hoş yönlerini tekrardan göstermesi demek açıkçası. Yani sanki bir de onun yanından yol açılmış gibi. İsteklerinize ve hedeflerinize yani nasıl yol açıldığına bile siz, siz de şaşıracak olabilirsiniz. Gözleri böyle feldir fildir çıkmış. Açık böyle tam. Aa dermişçesine, şaşkıncasına. İnşallah. Şimdi ben şurayı soru işareti gibi de, orak gibi de biçmek aleti vardır ya. Ya şu sorunun cevabını bulmak istiyorum diyorsun. Anlamak istiyorum. Neden? Nedenini sorduğun şeyler var.
Hasat zamanı gelmiş işte. Demek ki uygun, yani şurayı diyorum. Cebinde taşıyor gibisin. Elin altında hemen. Uygun cevaplar gündemini süsleyecek. Şimdi sırt, sen zor durumda olabilirsin. Para, aşk mevzuları, sağlık mevzuları. Sen de artık orası. Sen tam böyle düştüm, aman elim ayaktan düştüm, elden düştüm, param gitti, işim gitti falan, prestijim gitti derken ya da işte aşk konusudur. Canım yandı, işte biraz gerçekleri öğrendim, sıkıştım derken ya da köşeye sıkışmışken kendini öyle hissediyorken şu arıyı görüyor musun? Arı. Arı sırtınızdan, belinizden tutmuş, sizi o bulunduğunuz yerden çıkarıyor. Arılar çalışkanlığıyla bilinir. Böyle baldan tatlı ödüller alabilmekle anlamlandırılır. Arı iş yapan biri, destek alınacak biri. Aşk yaşamında da böyle vızırdaşma dönemi başlamış açıkçası. Yani anlarsın sen. Öyle. Vızırdama dönemi gelmiş. Tabii bu üreme anlamını da taşır. Evlisin, çocuk istiyorsun vesaire vesaire. O uzayıp gider ben orayı açarsam. Şimdi şey de bilmiyorum. Ee, bireysel de değil yani. Onun için kolektif. Ben bu kadarını söyleyeyim. Birinin de bir hayali var ya da hayali değil de bu kişi zaten bir şey almış, tamam mı? Bir ödül almış. Yani geçmişteki başarılarının arkasına sığınan biri var. Şu an bir geçerliliği, bir hükmü olmayabilir. Yani sen de onun ödülüne bakıyorsun bak. Yani seni çok e, güvendirecek yapısı da olmayabilir bu insan. Bilmiyorum, değişik bir taraf. Bir anne çıktı. Başında da şöyle bir tüy var. Anne, hanım, kadın rahatlıyor. E, bu biraz kutsanmış bir insan gibi. Nasıl güzel insan çıktı. Böyle eliyle değdiği her yeri aşk hayatınıza, ben sana söyleyeyim. Şifa geliyor senin canım inşallah. Bu yani illa anne falan olarak şey yapmayın. Sırtında aydan kanadı var. Elinde aylar var, hilaller bak. Kutsuyor gibi öyle şeyler vardır ya, tabii ki her şeye göre değişir de. İlişki hayatına şöyle bir dokunduruyor seni.
Bir şöyle. E, S, R, A, T, M, N harfleri ise Y harfi de var. İstediğin kişinin isminin içerisinde. Yani hızlı iletişim, hızlı çözüm, hızlı haber bekliyorsan bunlarla alakalı olabilir. Ya zaten kadın enerjisinde bolluk var. Bereket var. Şifa var can. Tamam, şimdi alt tabağımıza bakalım. Kalp, sol tarafa kalp düştü. Sen de o kalbe bakıyorsun. Bir parça koptu gitti bak. Para aslında cebine girdi. Dışarı çıkan para çevirdiğimiz zaman cebine girdi. Ya sen farklı bir yere harcadıysan farklı bir yerden de gelecek bir para. Evet, sen de burada kalbin başında bekliyorsun, bakıyorsun. Geçmişteki bir şeyi anmak, özlemek de olur ama önünde çıktı. Geçmişinle yüzleşme gibi de. Ama bu yüzleşmede kendin eksi taraflarını da artı taraflarını da göreceksin demek. Böyle bir e, şey var. Aklına mantığına yatmayan bir şey var. Ama yine de diretiyorlar gibi. Hür iradenle karar ver. Bak o oradan bir şey yapıyor. O oradan, o oradan. Senin de kendine göre aklın fikrin var yani. Özellikle karar süreçlerinde ya bu bir iş ortaklık da olabilir. Bakar mısın? Bak iki kişi el sıkışmaya çalışıyor. Şunlar dış kapının dış mandalları bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ara bozucu kimseler de olabilir. Bir tane de çakal mı var? Kurt mu var? İt mi var? Bak. Bu güzel bir hayvan değil burada. Burada bu şekliyle çıkması. Hayatın orta yerine, affedersin, bilmem sıkıntılar veren bir insanmış bu. Alımını almış, büzütmüş kalmış. Hasta, yorgun, güçsüz. İyi artık karışamıyor. Böyle sıkıntılı bir şeye gidecek. Bak bir de şurada bir harflerine bakar mısın? Arapça yazılar gibi. Tövbe tövbe.
Tövbe tövbe. Bakayım. Evet. Şimdi şuradaki vav harfi gibi. Şuradaki ayın gibi. Şimdi canım benim işte duasal bir şey mi yaptırıyorsun, bir çalışma iyi gelmeyebilir. Öyle şeylerle uğraşmasan fayda var. Ama ben bunu güncel yorumlayacak olursam inanırsın inanmazsın orası senin ama belki muska taşıyorsun, içinde bir şey yazıyor. Anlamını bilmediğin bir şeyleri taşımanın bir anlamı yok. E, tabii güzel şeylerimiz de var yani. E, Ayetel Kürsü, diğer şeyler. Bunu üstünde taşımanın da bir anlamı yok. Yani sana kağıdın içindeki fayda etmez. Kendin okumadıkça hayatına o enerjileri çekemezsin ki. Yani öyle düşün bir de. Sonra ben şey de düşündüm ya. Böyle kapınızda falan asılı bir yazı mı var böyle işte. Ee, o tarzda olabilirdi. İş yerinin kapısına falan asılır ya. Belki bir bereket bolluk duası. Bak hem yaz hem az. Aman hem yaz hem az hem oku. Yani o zaman faydasını görürsün. İnanarak oku. Karınca duası da olabilir bak. Ee, öyle bir hissiyat aldım ben. Ee, yine işte dedim ya, güncel bir yorumsa farklı bir dili öğrenecek olabilirsin. Anlamını dediğim gibi bilmediğim bir şey taşımanın faydası yok. Taşımanın faydası yok okumadıktan sonra. Ee, Arapçasını okursun, başka bir şeyini okursun. Türkçesini de bil. Ondan sonra dediğim gibi bak, resmen öyle ilk defa ben gördüm yani böyle bir falda böyle bir yazı. Böyle de çıkmış. Ama hani e, şimdi sol tarafta kızgın bir boğa var. Boynuzlarını görüyor musunuz? Düşmana karşı okuduğum bir dua da olabilir. Yani zararını görmeyeyim, işte bana karşı şöyle şöyle olmasın diye. Onu da söyleyeyim. Ama inşallah enin sonu aydınlık olur. İçini sıkma, kendine kendine daraltma. Kendine iyi bak. Yorum yap canım. Hoşça kal.